Ne diyorsun oğlum ya? Ben Zarife'nin Ömer'le evlenmesini mi istedim?
Hayır ama anlatmam için bana ısrar ettin.
Peki bu yüzden mi kaybettin Zarife'yi? Anlattığın için mi, anlatmadığın için mi kaybettin?
Ha. Kaybettiğimi kabul ediyorsun yani.
Oğlum onu demek istemedim. Şimdi bu kız sana kızgın değil mi? E haklı da biliyorsun.
Sadece bana mı kızgın? Sana değil mi?
Ya Savaş, benim açtığım yarayla senin açtığın yara aynı mı?
Sen de onu aynı yarayı açmak isterdin değil mi? Ha? Doğru söylesene. Sen de seviyorsun değil mi Zarife'yi? O yüzden anlatmam için bana ısrar ettin.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Kafayı mı yedin sen? Bu aşk sana hiç yaramamış ha. Nereden uyduruyorsun bunları ya? Allah Allah.
Uydurmuyorum kardeşim, gördüm.
Ne gördün?
Dilek ağacına kalp kazımışsın. İçine de BZ yazmışsın.
Ya oğlum sen harbiden şizofrene bağladın ya. Ya benim sevgilimin adı ne? Ha? Ne benim sevgilimin adı? Zeynep değil mi? Zeynep. Zeynep'in Z'si o.
Sen hiçbir zaman Zeynep'i adını ağaca kazıyacak kadar sevmedin.
Ya oğlum zaten ben sana seviyorum dedim mi? Öyle bir şey demedim ben sana. Şimdi ben bu kıza bayağı ayıp ettim bak, tamam mı? Çok kalbini kırdım yani. Hem biraz gönlünü alayım dedim, hem aşk tazeleyelim falan. O yüzden yaptım yani, anladın mı? Şişt. Tamam oğlum, asma suratını ya. Zarife o sümsükle hayatta evlenmez.
Nereden biliyorsun?
Çünkü senin bu yarı keçi, yarı insan sevgilin var ya, senden intikam almak için yapıyor. Anladın mı? Yarın sabah vazgeçer zaten.
Ya vazgeçmezse?